Çaviniz dayı.
Güle güle kızım.
Uy. Uy. Kılçık.
Ay amanın!
Ay çarpışma var.
Hay Allah!
Anam belim tutulur ha. Makasları kıracaksın yavrum.
Ay!
Ay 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 ay.
Hay Allah!
Eğim
Ay, kusura bakma kardeş, istemeyerek oldu.
fıstık.
Senin kabahatin yoktur da.
Hay Allah, aksi şeytan işte, hay Allah! Buralarda mı oturuyorsun?
He, ben muhtarın kızıyım.
Bele bak be.
Ne oluyor lan, ne oluyor? Allah Allah, deli mi ne? Pardon kardeş, duyamadım.
Ben muhtarın kızıyım.
Muhtarın kızı mı? Ay inanmıyorum, sen muhtarın kızı! Ay babanla tanışmadık ama seninle tanışmış olduk, iyi oldu.
Ha, iyi ettik.
<laughs> Bak bunlar benim yüzümden oldu. Gel bunların yenisini alalım ha? Hadi yürü.
Edelim da. Hadi yürü şekerim.
Hadi gelsene.
Yürü şekerim, ben çalıyorum. Oy maşallahı vardır da.
Ne bu televizyon bolluğu? Niye yerli diziler daha az? Ben gavur izlemeye mecbur muyum? Ben televizyona müdür olsam ne filmler çevirirdim, ne filmler.
Konuş anam, konuş. Yürü kız.
<laughs> Zeki Rıza Bey atıyorsun gene, atıyorsun.
Yürü kız hadi. Aa hadi. Bu kurabiyeleri sen mi yaptın?
He, ben ettim. Çay yapıyorum, calancıdan olayım, karılar yiyip değiller.
Ha anladım. Bana bak, hadi gel bunları telafi edelim.
Ne edelim?
Telafi! Bak şurada pastane var ya, oradan sana kuru pasta alacağım, tamam mı?
Ya istemez abla, ayıpsın da.
Aa istemez olur mu şekerim, yürü, benim yüzümden oldu. Ay sallanma hadi yürü. Aa. Ay çarpma! Çekil kenara, çekil kenara kardeş, çekil! Çarpma, çarpma kız!
Kız sen manyak mısın? Kız sen deli misin kız?
Ay koş yetiş, ezilecek.
Kız sen deli misin bak?
Kız sen intihar mı edeceksin? Kedi yavrusu gibi ezileceksin. İntihar komandosu musun sen? Yürü da! Sen hasta mısın kız? Aşık mısın? Neden intihar ediyorsun da? Oy, ulan ne dikkatsiz kızmışsın. Ezileceksin kedi yavrusu gibi. Ne bu dalgınlık, ne düşünüyorsun da?
Ay çok sağ ol, iyi ki söyledin, öyle dalgındım ki.
Topla aklını başına, ben her zaman oraya değilim.
Sana içtenlikle teşekkür ederim.
Kimdir?
<laughs> Yani çok sağ ol. Sen bu mahallede mi oturuyorsun, hiç görmemiştim.
Yıcıldım köyden. Ben muhtarın kızıyım. Hadi zula zula, zula zula. Takma kafana tacından başka bir şey.
Anlaştık.
Hadi zula zula, zula zula zula. Oy unutmuşum seni de.
Unutursun tabii, emanetin şekerim. Görüşürüz, ciao.
Cümleten. Ciao, ciao. Uy. Kılçık.
Uy Fadime, nereyesin? Seni arıyorum da. Sana hamsi getirdim.
Ne diye hamsız oturdun ba?
Merak ettim seni de. İyi misin, hoş musun, nasılsın?
Sen benim anam mısın? Babam mısın?
Değilim.
Amcam mısın?
Değilim.
Teyzem misin?
Değilim.
Yengem misin?
Börek mi yaptın?
He börek ettim ıspanaklı. Yer misin?
Yerim.
Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin?
Ah, ne vuruyorsun bana da?
Çekileceksin yolumdan. Seni istemiyorum. Kılçık.
Demek bana kılçık diyorsun. Bu İstanbul seni böyle etti demek ha? Bu kılçık seni bu İstanbul'a yar etmeyecek Fadime.